Ben Eray ve yaklaşık üç yıldır model uçaklar, basit ve orta seviye projeler gibi birçok model uçak üzerine çalıştım. Toplamda dört kere Teknofest'te ve ülkemizdeki çeşitli robot yarışmalarına katıldım. Türk Hava Kurumu Genç Kanatlar Havacılık Kolu içerisindeyim. Bu sene hayatımdaki en detaylı R C model uçak yapımına başlıyorum. Aynı zamanda bu süreci sizlerle paylaşarak yaptıklarımı size göstermek ve sizlere de bu konuda yardımcı olmak istiyorum. Yeni oluşturacağım uçağım için birkaç planım var. Gelin size planlarımı anlatarak başlayayım. Bölüm bir. Planlama. İlk olarak yapacağım uçağı temel olarak belirleyeceğim. Elimizdeki malzemelere göre düzeltmeler yapacağız ve bu sayede üretim ve tasarım aşamasında sorun çekmeyeceğiz. Uçağımın hayran olduğum uçak A N iki yüz yirmi beş gibi geniş gövdeli, geniş kanatlı ve oldukça heybetli bir yapıda olmasını istiyorum dostlarım. Ancak tabii ki de böyle bir projeyi yaparken bazı konuları göz önünde bulundurmalıyım. Nasıl üreteceğim, hangi üretim yöntemlerini kullanacağım, hangi malzemeleri kullanacağım, genel tasarım nasıl olacak? Merak etmeyin, bu videoda birçoğuna çözüm bulacağız. Elimde iki adet pil, iki adet E S C ve iki adet fırçasız motor var. Motorların özelliklerini göz önüne aldığımda daha çok geniş pervane ile düşük R P M'lerde çalıştığını görebiliyorum. Peki bu bizim için neden önemli? Dostlarım, R C kontrollü uçakların motorları genellikle şu şekildedir. Kocaman pervaneli, yavaş dönen bir motor veya küçük ama hızlı dönen bir motor. Normalde bu cümleyi size K V değerleri, voltaj değerleri, akım ve benzeri parametreleri kullanarak da anlatabilirim. Ancak buna hiç gerek yok dostlarım. Herkesin anlayabileceği şekilde anlatıp geçeceğim. Daha önce bu işlerle uğraştıysanız az buçuk biliyorsunuzdur. Şimdi devam edelim. Eğer siz yüz kilo kaldıracak bir drone yapmayı planlıyorsanız motorların yere üflediği havanın yüz kiloluk bir kaldırma kuvveti yaratması gerekir. Ve bu hava miktarını ufak bir pervane ile gerçekleştirmek zor olacaktır. Bundan dolayı tarım dronları on yedi ila yirmi yedi inç arası pervaneler kullanırlar. Yarış dronlarında ise boyut önemli olduğundan ufak pervane kullanılması gerekir. Ancak ufak pervanenin drone'u havaya kaldırması için gerekli kuvveti oluşturabilmesi için çok daha hızlı dönmesi gerekir. Sabit kanatlı hava araçları, yani bildiğimiz uçaklarda da durum hemen hemen böyledir. Sadece kaldırma kuvvetini kanatlar üretir.
Ama bu bir başka videonun konusu.
Ya kocaman pervane takıp kanatları yerden yükselteceğim ki pervane yere değmesin ya da motorları daha küçük pervaneler takıp verimini düşüreceğim. Benim planım şu anlık motorları yüzde yüz verimde kullanmamak. Normalde böyle bir uçak için E D F tip motor kullanmam gerekir. Ancak Türkiye şartlarında yaşadığımızdan ve ekonominin adeta türbülanslı olan bir uçağa benzediğinden dolayı bu planı uzun bir süre rafa kaldırmam gerekiyor. Tamam, şimdi isteklerimizi yeniden gözden geçirelim. Geniş gövdeli, büyük kanatlı, çift motorlu bir uçak istiyoruz. Yani isteğimiz üstten kanatlı, kanattan motorlu tipik bir kargo uçağı. Aynı zamanda bu uçak benim evde üretebileceğim malzemelerden yapılacak. Uçağın genel tasarımını kafamızda oturttuğumuza göre planım şu şekilde. Elimde yaklaşık bir litre epoksi ve altmış altmış fiberglass var. Gövdeyi hem sağlamlık hem de hafiflik açısından cam elyaf kullanarak yapacağız. Cam elyaf nedir bilmeyenler için çoğumuzun bildiği karbon fiber dediğimiz ürüne oldukça benzeyen ancak dayanıklılık, ağırlık ve maliyet bakımından neredeyse dörtte bir daha düşük olan bir malzeme.
Kıl kadar ince olan tel yapıların epoksi kullanarak bir araya getirilmesi ile oluşturuluyor. Bu da bize oldukça sağlam ve hafif bir ürün ortaya çıkarıyor. Eğer gövdeyi cam elyaf kullanarak yapacaksak cam elyaf istediğimiz şekilde sabit tutmak için bir kalıba da ihtiyacımız olacak. İlk olarak üç D yazıcıdan gerekli olan kalıpların baskısını alacağız. Ardından zımpara, macun ve sprey boya ile yaptığımız kalıbı sağlamlaştırarak epoksi için hazır hale getireceğiz. Uçağı her düşürüp kırdığımda baştan kalıp oluşturmak istemediğimden tekrar kullanılabilir şekilde bir kalıp oluşturmam gerekecek. Gövde tamam. Şimdi gelelim kanatlara. Daha önce kanatlar için hep X P S köpük kullandım. Ancak şunu fark ettim ki X P S ne kadar köpük olursa da olsun hem ağır hem de yoğun bir madde. Bunun yerine iki adet planım var. Birincisi kanat profillerini üç D yazıcı ile basıp ardından bunların dışını kaplamak. İkinci planım ise hibrit bir kanat kullanmak. Yani hem X P S hem kaplama. Kanatları gövdeye sabitleyebilmek için kanatların içerisinden iki adet tahta çıta geçirip bu çıtaları da gövdeye sabitleyeceğim. Şu anda düşünmediğim iki kısım var. Kuyruk kısmı ve iniş takımı. Evet, ana kanatları, ana gövdeyi genel anlamda planladık. Ancak kuyruğumuz nasıl olacak? Peki ya iniş takımı? Açıkçası ilk aşamada iniş takımı eklemeyi düşünmüyorum. Çünkü planım uçağın bir buçuk kilo ve altında olması. Dolayısıyla direkt elimde fırlatarak uçağı kaldırabileceğimi düşünüyorum. Ancak bu duruma şimdilik bir soru işareti bırakalım. Eğer işler planladığımdan da iyi giderse iniş takımını da düşünebiliriz. Kuyruk kısmı içinse gerçekten hiçbir planım yok dostlarım. Bu kısma gene soru işareti bırakalım ve geçelim. Şu anda izlediğiniz dört dakikalık video benim tam iki yıllık tecrübeme eşit dostlarım. Dolayısıyla sizlerden bu videoyu beğenmenizi ve abone olmanızı istiyorum. Projeme devam etmemdeki en büyük motivasyon kaynağım sizlersiniz. Siz bu videoyu izlerken ben planlama yapmaya devam ediyor olacağım. Sizin de iniş takımı ve kuyruğu nasıl yapabileceğimle ilgili planınız varsa bunu yorumlar kısmında benimle paylaşın. Projeyi birlikte geliştirelim.